Şimdi Şahin'in bak adı korku verilmiş ya, korkma artık. Ama şunu da o korku niye verilmiş? Şimdi senin algıladığını hanımın algılayacak diye bir kay yok. Bak tasavvufta, tarikatta, İslam'ın aslında temelinde ilk önce insan hedeflidir. İnsan kurtuluşa erecek ki insan o zaman yakınlarını kurtulması için sebep vesile olsun. İnsan kurtuluşa ermeden hastalıklıyken akıl veriyor ya, sıkıntı orada. Yaşam, yani yaşamayanın anlatışı, anlatması çalıntı mal satması gibidir. Sıkıntı o, korku o, rahmani. Ama uyanık olacaksın. E şimdi ne? Biz burada anlatıyoruz. Bize geliyor. Alan biziz. Bize geliyor değil mi? Benim dünyam. Ama şimdi sen geldin. Abdülhakim geldi. Başkası geldi. Ne oluyor? Onu özel saadatlardan hop üzerimizden geliyor, cevaplıyoruz. Ama biz kurtulan değiliz. Ama kurtulmaya yakın olduğum için etkili oluyorum. Kime oluyorum etkili? Düşün bakayım. Bize gelenlere. Bize gönderilenlere. Dikkat et bakayım yaşantımı. Hiç çevremde yabancı madde var mı? Yok. Cahil sofi bilen yok lan. Var, etik grubum var da yani şey olarak yok. Gönderilen var. Bak gördün mü? Yasak. Şimdi kalkıp bu gelenleri ben şurada cami o çay ocağında gelip de millete yanaşsam, anlatsam ya da dergahlara gitsem anlatsam oluyor mu? Nitekim dergahlarda tanıştık. Oldu mu, kaç kişidiler? Neredeler? Hiçbiri yok. Gördün? Olmuyor. Niye? Anlatamayacaksın. Ne yapıyoruz? Ya onların gitmesini bekliyoruz da bir iteliyoruz değil mi? Kayda bu. Neden? İşte ondan. Neden? Anlamayacak adama niye anlatayım ben? Akıl işi mi bu? Değil. Şimdi senin de durum bu. Yani bir şeyleri öğrendiğin zaman zaten alansınız diyorum Şahin. Yüzünüz dönüyor levameye. Alıyorsunuz. Tabii ki kalbinize bu gelecek. Zaman gelince çıkacak ama dikkat edeceksin. Sana eşin gelmedikçe sen eşine gel bir öyle, öyle bir şey yok, yasak. Ama eşin sana gelir, sana der ki bir değişiklik var maşallah dediği zaman sen orada küçükten diyebilirsin. Artık zihin değişiyor diyebilirsin. Artık e, eski Şahin Doğan'a döndü diyebilirsin. Anladın mı? Doğan oluyorum artık diyebilirsin. Bu caizdir. Ama kalkıp da böyle işte böyle nefis vardı bak bilmezsin ha nefis. Böyle yasak yasak. Bak bana da yasak, sana da yasak. Herkese yasak. Sen şu anda geldin, sana benim anlatmam serbest. Hakikati sana göstermek zorundayız. Anlatmak zorundayız. Değil mi? Anlatıyoruz işte bak. İşte bu, bunda bir sıkıntı yok. Ama Şahin'im unutma. Şimdi ben bunları verdim mi şey şey? Aldı. Ben şimdi bunları unutma. Bu demek ne değil, ne değil demek. Şöyle bakayım şimdi güzel kardeşim. Bu demek de değildir ki ben anlayanım. Bitti. Allah bana hatırlatıyor. O anda ben hatırlayanım. Anlayan olsam kamil olurdum oğlum. Hatırlayanım ben. Ha alanım. Alanım. Kalp durmuyor. Çatır çatır alıyor. Bırak bırak. Çatır çatır alıyor. Kalp.
Ama öteki türlü bak dikkat et. E, kayda belli. Niye? Tasavvuf böyle. Ben şimdi ne kadar iyileşirsem, şifayı bulursam, şifayı bulursam, <coughs> anladın mı? Şifayı bulursam kardeşim, o kadar ben istifade edeceğim. Anladın mı? Şifayı buldukça istifade edeceğim. Burayı anladın? Şey, şey Abdülhakim'i gönderiyor musun? Poşetler vardı. Onları ayarladık da. Heh, döneyim şimdi şeye, yayına. İşte şifayı bulacağım, iyileşmeye başlayacağım. Zaten iyileşmeye başladığım için Allah Celle Celaluhu bu garibi vesile kılıyor. Bazı bilinmeyenleri dışarı çıkartıyor, YouTube'a doğru gönderiyor. Bazıları ne yapacak? Çalacak ya. Bak Allah Celle Can işleri çalması gereken uçması lazım ya. Bu sohbetleri muhakkak alması lazım. Alıp da kendi kendine alıp da oynayanların yani aldığını zannetmesi lazım. Bir ton insan var oğlum. Allah Celle Celaluhu onları da besliyor. Üzerinden. Ha alan da var. Ben başta siz de döndüğünüz zaman böyle yaklaştığınız zaman sorular sorduğunuz zaman alan oluyorsunuz işte. Abi size bak gıdalandırıyor Allah. Ne? Ruhumuzu. Diğerlerinde ruhları nefislerinin nefislerin esiri olduğu için zehirlenmek zorundalar. Allah zehirleyici, Allah yoldan çıkartıcı. E kul azdığı zaman Allah da yaratıyor bunu. Bak her şey ne kadar net. Ne, neden, niçinler böyle öğreniliyor işte. Bak ne güzel geldin sordun. Ne yapman lazımmış? Rahatsızlık duydun hemen geldin. Niye? Rahatsızlık alarmdı. Rahmani Allah'tan. Niye? Çünkü sen akıl vermeye kalkacaksın. Ee, akılsız akıl vermek kadar kötü bir şey yok. Çünkü bak ben akılsız akıl vermiyorum. Bize gelene nasihat ediyoruz ya, bu farklı. Zaten sana ne diyoruz biz? Yüzün levameye döndü. Ruhun levameye döndürüldü. Bak ne kadar basit. Ama diğer grubun için ayırdım. Dikkat et. Ruhları nefisten esiri. Akıl nimeti yok. Zeka sahipleri. Niye uzaklaştırdık? Çalmasınlar diye. Nerede çalsınlar? Bak bu sohbetleri oraya atmıyorum. Nereden çalsınlar? Biliyorum nereden çalacaklar. YouTube'dan çalacaklar. Bak bunları işitiyorlar ha. Hepsi işitiyor ama hiç kimse üstüne almıyor. İlginç. Çok ilginç. Ama bunları bana işte Allah Celle Celaluhu öğretiyor. Ben de öğrenci oluyorum. Ne kadar güzel değil mi? Ama bak şimdi ben düzelmeye başladım. Etrafımdaki insanlara faydam var. Aileme faydam var. Anladın mı? Ama kayda böyle. Düzeldiğini zannedersen, düzelmiş olduğunu inanırsan ne olur? Akıl satarsın. Şimdi dön benden tanışmadan önce, ilimle yüzleşmeden önce, hakikaten yüzleşmeden, yüzleşmeden önce bir dön bakayım. Kendince kamildin, kendince dost doğru yoldaydın. Nasihat vermiyor muydun?
Ailen olsun, etrafın olsun. Nasihat almayan adam nasihat veriyordu. Maskara değil miydin kardeşim benim? Bak gördün, maskaraydı. Ama bak şimdi Allah Celle Celaluhu Sultanın nimetini de gör bu arada. Bak nasihat vermekte korku geldi kalbine. Bak kalbine korku geldi. Nasihat verecek bir durumun mu var senin? Yok. Ama gelir bir adam, gelir eşin, gelir çocuğun. Unutma bunu yaşayacaksınız. Allah için bir şey sorar, Allah için cevap verir. Ama reyi böyle anlıyormuş gibi bir anlatayım, yayılayım. Bunlar bize yasaktır. Bak bana yasak, bana. Bir avama bunları anlatmam kesinlikle yasak. Ha YouTube'da atarım, orada adam, avam gider dinler, ben de ben onu bakmıyorum. Demin anlattım ya, Allah'ın işlerini akıl fikir yormam yani. Yet- yetersiz baki. Değil mi? Öyledir. Ama illa o YouTube'dan istifade edip de ruhu arayana muhakkak rastlayacak. Onlar da Sultan Saki'ye ulaşacaklar. Kayda böyledir. <clears throat> Sebep vesile olacağım, sevabına ortak olacağım. Bu kadar basit. İşte her şey böyle hikmet üstünedir. Ama hikmet ehli olmazsan sallarsın. Tamam benim güzel kardeşim.